Hepinize merhaba arkadaşlar. Sesimi değiştireyim mi? Ya olduğun gibi olmak en güzel ama neyse. Hepinize merhaba. Tekrardan kaldığımız yerden devam. Nicholas'ın günlüğünü bulduk. Ya bir parça daha bulduk. Gizli odadan. Bir dakika. Gizli odaya çıktık Adam'la. Kapı çaldı. Casus kafamıza çuval geçirdi. Nicholas'ta da mağarada kalmıştık. Mağaradan devam ediyoruz. İyi seyirler. Şöyle bir yerimi alın da. Çok kayıyor burası.
What the hell?
Ha, ceset var suda. Ha şey bunlar. Maden göçmüştü. İnsanlar kalmış. Şimdi onlar da... Aa, bu suya girmek istemiyorum ya. Zıplayacak şimdi. Ama olay şu an Nicholas şey hani gerçek zamanda mı yoksa bir hayal falan mı görüyor? Zıplarsan zıpla ya. Ne yap? Burada biri var. Biri madene kadar beni takip etti. Umarım izimi kaybettirebilirim. Bu maden tıpkı bir labirente benziyor. Kaybolmak çok kolay. Buradan çıktığım gibi Maria'yı ziyarete gideceğim. Bataklığa çok uzak olmayan nehir kıyısında bir kabinde yaşadığını söylemişti. Nehir kıyısında bir kabinde.
What secret of the Hydes? What did we hide? It creeped out at night. But what and where? I don't get it. What does it have to do with the missing people and the accident? I must talk to that woman. Especially since the detective couldn't write down her testimony. It's been 10 years. I hope she's still alive.
Aynen o yüzden diyorum hani şu an Nicholas'a tamam oynuyoruz. Nicholas ne denir ona? O çok güzel görünüyor ya. Gerçek zamanda böyle acayip acayip şeyler görüyor. Çok tuhaf. Hadi Jacob diyorum. Adam etkileniyor bunlardan. Günlükteki olaylardan. Burada hayaletler hayaletler acayip acayip şeyler görüyoruz. Şurada herhalde. Derken gazı var herhalde orada. Kör oldum, ışık yok. Koşacağım herhalde ya. Buradan yol olduğunu zannetmiyorum. Şöyle bir bakalım.
Yok, devam. Koşa koşa gideceğiz.
There's something in the water. I'd better stay away.
Bence de bir şey var suda. Şimdi herhalde gene ışıkları standart oyunlardaki ışıkları takip ediyoruz. Çok ilginç ya bu adam.
He was wicked.
Kötü çocuk gölgelerden kalan bir ruhu vardı. Can alışını gördüm onu.
I witnessed him take a life. And I prayed to ye, O Lord, for mercy and deliverance, so help me.
It's happening again. I can hear someone who's not here. It must be the woman who wrote to the detective.
Maria cadı falan da herhalde.
Maria.
Bakalım. Yine hortlamasın bir şey de. Kibritçi olan. <laughs> Yüz karşıdan kibrit aldım baksana. Ha, oradan geldik, buradan kulübeye geçiyoruz. Zannetmiyorum oralarda bir şey olduğunu. Yapma.
It looks like there's something in the water. Something big. I should stay away.
Eleman ipucunu verdi. Uzak dursam iyi olur dedi. Bir dakika, şimdi buradan geldik. Yol yok ki. Abi bu bizi yer ya.
Yani başka yol da yok herhalde. Ama başka seçenek yok ya. Muhtemelen oradan gideceğiz. Neyse, boşuna vakit kaybetmeyelim. Tutacak edecek bir şey de yok suya atsam. Suda boğuluyoruz bir de gazda. Ya, mecbur buradan gideceğiz. Bir takip edelim bakalım ne yapıyor. Geldi. Gidiyor. Oraya geldi.
I'm only safe on land.
Tamam, o kadar abartacak bir şey yokmuş ya. O bizi yer. Nereye gideceğiz? Gider misin lütfen? Var mı bir şey? Yok. Bu tarafa geldiğinde karşıya aynen oraya kadar koşacağız. Ama bu buraya gelince ikisi bir de koşar. İşte gel bakalım. Koş koş koş, geliyor.
I must distract it.
Dikkatini dağıtmalıyım.
Derken. Ha taş. Neyin dikkatini dağıtacağız ya? Görmedim ki. Güzel. Yine geçtik. Bunlar gizliymiş. Geliyor geliyor geliyor. Aç aç, gir gir gir. Çekil. Pis böcükler.
Even the Reverend wouldn't believe me, said I lied, calling old Hyde a cheapskate and a murderer. He cursed me and banished me from the parish. Lord, ye know I ain't lying. You know the old man gave me no time when my husband got killed in the mine. Oh, Lord, may that old bastard and all of his kin be cursed forevermore.
Laneti kadın mı yapmış? Kocası ölünce. Çok ilginç. O mekanlar çok güzel çiziyorlar ya, şuna bak. O ne abi ya? Aa, yaşıyor ama. Zaten bir insan çıksa karşıma şey yapardım.
Ha, bu o kadınmış. Şeydeki yamuk yumuk gelen. Evet, tek yön. Bana bakmazsan... Aa, bana bakıyor. Vallahi bana bakıyor. Panik olduk. Kayboldu muhtemelen. Orada beklerken sanki şey görünüyordu. Normal insan gibi. Bu kadın büyücü herhalde ya da büyü yapmış, bir şey yapmış. Lanetlemiş herifleri. Yine mi ya? Orada taş, kaya falan var. Ha, buradan yol yok herhalde. Ha, buraya gideceğiz. Ama nasıl? Buraya çıkış var mıydı? Yol kapanmış gene. Hemen arkamdan yol kapanıyor. Yol kapanmamış. Buradan geldik. Buraya gidiyoruz. Bakalım bakalım bakalım. Açacak bir şey yok mu ya? Ha, oraya yetişir o ya. Buraya yetişir. Oo, çok şey burası uzun. Geçtim geçtim. Yine gülme sesi mi geldi? Abi biz nerelere geldik ya? Ha, bu şey de sıktı ya. Adam yaratıklar. Taş var mı? Taş yok. Sıkıntı sanki biraz. Karşıya çıkacağız. Peki nerede bu? Şuradan gelecek o zaman. O onu tutamaz. Tutmaz onu.
Kaz onu. Gitmemiz lazım. O böcek her neyse. Nereye gideceğiz onu bir görelim önce. Yani ışık orada, herhalde oraya gideceğiz. Başka yerde yok. Aa, suya girince hemen geliyor bu da ya. Aa, yine mi ya? Hadi. Koş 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 koş. Çok sıkıyor. Neyse, dikkatim başka yerdeydi. Görmedim, hortlak geçtim burada. Teknolojinin gözünü seveyim, bas düğmeye açılsın. Hadi. Gidiyorum oraya kadar. Kapı kademeli. 1, 2, 3. Aa, gitmiyor oraya kadar. Aa, bir tane değilmiş. Buraya da geçtik. Çok iyi. Çok güzel oldu. Birden çıkma önüme. Korkarım. Oo, aşağısı şey. Dans ediyor. Ya bu kadının evi neresiymiş Allah aşkına ya. Ne gezdirdiler beni. Evet, basacaktık grenade'i. Aman aman aman. Ulan var ya, nasıl bir şans o. Oh.
Ben şimdi tam oh dedik ya bir şey zıplar.
I can't go any further. The mechanism raising the bridge must be somewhere close.
Haydi bakalım mekanizma. Yine zıplatacaklar beni orada, zıplata zıplata. Gözüm döndü. Bu ne lan? Var mı yukarıda çıkılacak bir şey? Yine mi? Şu müzikleri efsane ya, var ya. Lan. Bir parmak suya da gelmezsiniz herhalde.
Now I can lower the bridge.
Vallahi ısırırlar. E burada mı peki? Ay. Oh. Bir kere de geçtim. Hı hı. Kırılma. Tamam, Maria'nın evine gelmedik mi hala? Bu kadın bize bu evde çektirir. Herkes bir intikam alma peşinde yani ya. Şey çocuğuz anasını satayım. Bütün hortlaklar bizden intikam alıyor. Sanki biz yaptık. Ya babası gelir onun gene ya. Abi çok sakat bir yer gene ya. Zıpla hopla şu işleri. Puzzle iyi hoş da. Ben durur muyum burada? Peki. Hayır. Geldi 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 geldi.
Bu ne oğlum böyle geliyor hala? Başım döndü. Vallahi rastgele gidiyorum. Çık çık, geldik geldik geldik. Defol. Oyun öyle bir geriyor ki adamı, böyle öyle bir müzik veriyor arkadan. Elin ayağın böyle dolaşıyor. Git. Ay Maria'sına da, Madeline'ına da. Gel buraya gel. Senin bacaklarını kıracağım. Neredesin? Gel buraya. Aha, bunun burada ne işi var? Nerede bu karı? Madeline. Madeline. Gel lan. Gel gel. Gel gel. Ümüğünü sıkacağım sizin. Hayal etmiş, hortlakmış. Vay geldiler hemen, gerim gerim gerildim ya. Göstereceğim size. Suda ne varsa artık kafa güzel oluyor herhalde. Oo bey baba yardım ediyorsun bize ha. Korktum, çok korktum. Şu an sinirliyim. Sinirlendim, çok gerildim çünkü. Böyle bir yere benziyor ama. Neyse.
The Hydes ain't letting me off. I know too much. That's why they're making all these threats. Dear Lord, what am I to do? Today a detective will come around. I can feel it in my heart. He's an upright fellow. But prithee, Lord, save me from the fiend that keeps roaming the woods. I know who he is. I saw him unmasked.
Bizim babadan bahsediyor ama bizim baba ne yaptıysa yani kendine ne yaptıysa, mal için mi mülk için mi ne için yaptıysa herkes korkuyor ondan. <laughs> Kimin lan bu mezar? Kibrit mi bırakmadın bana? Şşt, nereye gittin?
Bir mezar dolu mezar mezar dışı dolanmayan buralara. Şuna bak ne biçim mezarlar yapmışlar. Bir de hortlaklar eksik ya. Zaten baştan beri var bir sürü. Ama bu nasıl ev lan? Yine mi eve geldik ya? Büyük. Abi hiç sevmiyorum şu evleri ya. Karşıdan gördüğümüz yere geldik. Şey mi burası? Her şeyin başladığı yer mi? Şuraya bak. Korku filmi. Tam korku filmi şu an. Bu bölümü de burada keseceğim. Çok fazla uzatmayacağım. Kısa kısa olsun. Çok sıkılmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hatta şöyle teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.